İ H H Kadın Kolları Suriye'deki cezaevlerinden çıkan kadınlar ve çocuklar için anlamlı bir yardım etkinliği düzenledi. Vakfın geleneksel hale getirdiği bu etkinliğin temel amacı, savaş ve zorluklar nedeniyle mağduriyet yaşayan Suriye'deki ihtiyaç sahiplerine destek olmak ve etkinlikten elde edilen gelirin tamamını bu kişilere ulaştırmak. Etkinlik kapsamında başta aktif gönüllüler olmak üzere organizasyonun her aşamasında atölye çalışanları ve destek ekipleri büyük bir özveriyle görev aldı.
Bu e, geleneksel sıkma etkinliği oldu. İkincisini gerçekleştiriyoruz. Antep'te de ciddi bir talep oluyor hanım kardeşlerimizde. Özellikle hafta sonları. E, dolayısıyla biz bunun yapma amacımız Suriye'de cezaevinden çıkan e, hanım kardeşlerimize ve çocuklar için yapmış olduğumuz bir proje, bir etkinlik. E, ciddi de talep görüyoruz. Hatta biz bunu her ay yapmayı düşünüyoruz.
Organizasyonun her aşamasında atölye çalışanları ve destek ekipleri büyük bir özveriyle görev aldı. Yardımseverlerin de yoğun katılım gösterdiği etkinlikte özellikle kadınların elleriyle açtıkları gözleme, ayakkabı, kıyafet ve çeşitli temel ihtiyaç malzemeleri sergilenerek satışa sunuldu.
Aktif gönüllülerimiz ve atölye çalışanlarımızla.
Peki bu etkinlikte neler satılıyor?
Bu etkinlikte kaşar peyniri, patates, gözleme ve Antep peyniri. Ürünler de var. İki, yani şey sıfır ürünlerimiz var. Bunlar da hayır amaçlı satıp gelirini tamamen Suriye'deki ihtiyaç sahibi kadınlara ve çocuklara e, göndermeyi planlıyoruz. İnşallah pazartesi zaten bir Suriye ziyaretimiz olacak. Orada da dağıtımını gerçekleştireceğiz. Daha önce yaptığımız sıkma etkinliğinin gelirini de tamamen Suriye'ye odun kömür, bot, mont olarak gönderdik. E, bu şekilde katılanlara teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.